Bence önce kolsin içmeliyim.
Bence Zofer.
<laughs> Valla önce mide bulantısı ilacımı içiyorum. Bugün sırt ağrılarım çok yoğun olduğu için de FMF ilacıma başlayacağım herhalde gibi görünüyor. Bugün de kolsin bir içeyim FMF ilacımı. Çünkü sırtım çok ağrıyor gerçekten. Ya FMF'ten dolayı ya da bebek çok büyüdüğü için bilemiyorum. Sonra da bir ağrı kesici içerim. Ben bu hamileliğimi gerçekten ilaçlarla geçirdim artık. Geçen gün oturdum ağladım. Diyorum ki bu kadar çok ilaç içmek istemiyorum. Bu kadar çok ilaç kullanmak istemiyorum. Çünkü artık ilaçlar da midemi bulandırıyor gerçekten. Şu an konuşurken bile oluyorum. <laughs> Midem bulanıyor. Akşam 9-10 gibi ben acıkmaya başlıyorum. Gün boyu hiçbir şey yiyemiyorum. Midem bulanıyor. Poşetlerle geziyorum. Bak midem bulanıyor derken bile midem bulanıyor. <laughs> Akşam 9-10 gibi ben iştahım açılıyor, yemek yiyorum. Bana diyorlar ki